<coughs> Ben sizi tanımadan önce benim levelim böyle yirmilerde yirmi beşlerdeydi. Allah seni inandırsın. Oyunu da böyle aylar olmuştu alalı. Ama oynayamıyordum doğru düzgün. Sonra sizinle takıla takıla işte kastık kastık kastık. Bir de puan yapma sistemiyle falan kırk elli yaptıydım. Ondan sonra böyle yavaş yavaş.
O değil de adam kalmadı lan burada. <laughs>
Fark etmez abi, gelen olur yine.
Ee,
Gelen oluyor. Sen gel benim takıma ya da ben senin takıma geleyim. Ki senin taraf dolu zaten, gelemem de.
açılsın bakalım belki. Serifteyiz.
Bak bu server güzel mesela.
Ya squad kur yeni squad. Güzel olur. Oradan da puanı iyi alır.
Tamam.
Amerika mısın?
Rusya'yım.
Değiştirdim.
Kurdum.
Geldim.
Geldin mi, gelmişsin? İşaretleyip alalım abi. Vallahi bilmiyorum, şu an ben karşılaşmadım ama.
Abi şey gelir.
Onlar da fırlamalık yapıyorlar. Hemen direkt zıplıyorlar şeye.
Hepsi.
Az olduğu zaman da pek oynanmıyor be abi. Hani dolu olacak ki önüne geleni indiresin.
Burada çok karanlık oluyor abi ya.
Arkadan mı dolanıyor? Arkadan dolanıyor puşt. Aldım. Bunu da aldım. Hadi be, üçüncü de beni öldürdü. İki kişiyi aldım da.
Abi nasıl ölmedi be?
Koridorda dikkat et. Koridorda dikkat et diyecektim.
Ama ben
Adamlar gelmişler yine buraya.
tamam da oradan öldürdüm.
Adamlar alıyorlar şu an burayı. Ulan biz birbirimize sıkalım derken diğerleri bizi aldı.
Aa, nasıl ölmedi o ya?
Abi şurada biraz yardıralım ya. Böyle olmayacak. Yoksa baksana abi geri kaçmaya başladık.
Ben üç kişi oynuyor sadece. O öbürler oynamıyor ki. O bir takımda da oynamayan çok. Lan bu adam doldurmak için mi öyle yapar?
Bak ya bak ya. Yanında şey var ha.
Aa, şarjörü yapalım.
Yanında galiba kendi arkadaşı öldürmüyor yanındaki. Düşmanı öldürmüyor. Bana mı sö- acaba benim yerimi mi söylüyordu? Ne yapıyordu ona? O hazır ol da bekliyordu orada. Şuraya bak ya.
Öldüm biz.
Ben aldım birini gerçi.
Saçmalama bak, ben senden doğdum, senden önce öldüm ha.
Birini aldım ben. Adam yeri söylüyor galiba. Birbirlerini vurmadılar. O adam düşman geldi beni vurdu. Yanındaki de benim adamdandı. Oo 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 oo. Şerefsizlere bak. Yok abi böyle olmaz ki bu ya. Abi böyle olmaz ki bu ya.
Bak ya.
Şuraya bak, her tarafı kaptırdık ya. Ulan aldım seni çakal. Ha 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 ha. İki kişiyi aldım arka arkaya.
Oha ya, lan beş dakikada ölüyoruz ya. Nasıl bir pingin var senin ya, crazy. yirmi altı ping olacak tabi, adam doksan.
Vay, madalya da verdi. on binlik bir madalya da verdi. Abi şu biraz açılalım ya, bu tarafa gelelim, şuraları alalım. Kim attı o flaşı ya?
Manyak uçağı ya.
Vallahi zannedersem bizimkilerden biri attı flaşı ama.
Ya adam var.
Ha, adam var.
Abi iyi aldılar.
Bak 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 çakala bak.
Вот вам медицинская помощь.
Ya bu da sağlığı çok çabuk doldurmuyor ya. Aslında sattığımız şey. Oo neredeymiş? Neredeymiş?
Şeyde yok. Karanlık odada da göremezsin. Sağdan sağdaki odada var.
Aldım intikamını başkan. İntikamını aldım adamdan. Oo iki kişi daha varmış. İki kişi daha yatıyormuş orada. Adamlar çok yatıyorlar abi, ben söyleyeyim. Adamlar yatıyorlar vallahi bire.
Abi nasıl vuruyor lan? Hepsi öyle vurdu beni ya. Abi acayip bende bak var ya. Şey. Bak gene vurdu. Ya tek atıyorlar adamlar, tek ya. Kafadan da vurmadı beni. Şuna bak ya, beşe dokuz yaptım ya. Çıldıracağım ya.
Aa, az önceki az önceki oynadığımız az önceki oynadığımız sunucuda şarjörüm iki yüz taneydi.
Geleceğimiz
Bundaki oynadığım şarjörde mermim yüz. Şar şeyden, map'ten değişiyor galiba.
Adamlara hiç şey olmuyor ki. Bir sarıyorlar mübarek ama on kişi birden geliyor.
Aynen. Onlarda takımlaşma var abi, bir şey var onlarda. E'yi aldım ben abi.
Biz geldik de abi. Bak ya, bir tane mermi sıkmadım mı ben şimdi?
Ya yapmayın be, kill assist yapmayın ya. Sen mi aldın? <laughs> Bana kill assist verdi. Bak ya çok kötü oynuyor abi şu A E. A E olan çok kötü oynuyor valla. Gerçi şuraya dokuz kişi almış, sadece bir kere ölmüş.
Kimse arkamızda bulamıyor ki.
Abi aynen.
Kimse yok, kimse yok lan. E'yi almışız, ilerlesenize ağzına D'yi. Yok.
Abi buradakiler hepsi tek oynuyor galiba ya. Herkes tek tek. Yani takımlaşma yok. Bu oyun zaten takım üzerine kurulu.
Hocam ya o bir takımda da pek şey yok ya birlikte.
<coughs>
İki on var, iki de biz varız zaten, bir de D V C var.
Zaten baksana abi biz bir ikimiz önde gidiyoruz.
Başka da yok.
Başka hiç yüksek puan alan yok. Dikkat et, içerideler abicim. Bak sniper'a yatmış puç. Snipe dediğim şey silahı. O D M R.
Bir de bunu öyle. Allah bin belasını versin.
Allah kahretsin, Allah kahretsin ya. Hepimizi aldılar ya, hepimizi.
Ya adam öldürmedi ya. Yanıyor, yanıyorum da patlamaya öldüm gene.
Biliyorum onu ya.
Patlamaya öldüm.
Onu ben onu ben de çok sık yapıyorum. Güzel oluyor. Alıyor vallahi üç beş kişi bir anda. Ha, alırım. Benim abi, benim o. Aa, buralar yeni mi çıktı ya? Buraları daha önce ben bilmiyordum böyle var olduğunu. Hadi aldı be. O yerlerin var olduğunu ne?
Ya abi hemen öldürüyor bu crazy'ler ya. Abi bir şeyim yok ya.
Aynen crazy'ler.
Allah belasını.
Crazy.
Adam gördüm mü geberiyorum ya.
Onlarda bir şeylik var abi.
Gördüğüm an geberiyorum ya. Ya tamam bu kadar da olmaz ya.
Crazy'likte bir şeyler var.
Bu kadar iyi olmaz ya.
Onlarda bir şey var.
Buna baksana, sıralıyorlar milleti ya. on kişi vuramaz mı ağzını sıçtım onun takımına? Temizleyemiyoruz adamları evde. Kardeşim bayrağımız var.
Lan sis de atmışlar, bir bok görünmüyor ki. <coughs> Az daha bomba atıyordum var ya. Vay, birisi de şey koymuş ya, Türk bayrağı, Alman bayrağı. Onu gördün mü? R G N Bat Screen. El bombası yasak ulan, el bombası yasak.
Abi nasıl?
El bombası yasak ulan, el bombası yasak.
Herkes sniper alıyor.
Yok abi bunlar bunlarla oynanmaz ya. Bunlarda bir şeyler var. Hele şu R G N'de var ya. Sıkıştırdılar abi bizi buraya ya. Dışarıda çıkamıyoruz.
Oo,
Abi ben dolanıyorum arkadan.
kafasına değdi be. Değdi be. Kafasına değdi be. Kafasına değdi.
Abi arkadan
Koş koş koş.
arkadan da dolanacağım da yok abi. Bundan bundan sonra hardcore map olacakmış abicim.
Yine çarptı. Adam beni vuruyor mu?
Burada birileri var ha. Dışarıda birileri var. Var da nerede? Aa nereye yatmış? Nereye yatmış? Nereye yatmış şerefsiz? Yat abi bunda bu map olmaz böyle abi, sürekli yatıyorlar millet. Abi yatmadan oynanmıyor ki abi ya.
Buraya zaten yeni. Haydi adam. Ben vuramıyorum, adam beni vuruyor.
Yok abi bunlar çok şey ya. Şuraya bak. on dörde yirmi oldum ya. Abi bir tane kişi bile alamadım. Sıkıştırdılar bizi buraya. Sıkıştırdı şerefsizler buraya.
Nasıl olur ya? Kaldırın lan, kaldırın lan. Allah belanızı versin.
Allah kahretsin be.
Takımın neydi?
Ulan puşlar flash da atıyorlar ha.
<laughs> Aldım birini daha.
Ya! Tam çıktım.
Çok kötü abi, sıkıştırdılar bizi oraya.
Bak aimbot gördün mü? Aimbot buldu. Kimmiş? I, I kill you mate.
Abi. O mu çok seni öldürmüş?
Baksana aimbot yazıyor. Yakalandı biri. Ama oyun bittikten sonra tabii.
Neye yakalandı ki?
Görsene abi, serverdan atıldı bak. Bana
Ha. Hile falan mı kullanıyordu ki?
şey aimbot yazıyor abi. Aimbot hile. Adamın nerede olduğunu görüyor.
Ha. Hı.
Ya, ya adamda var yüzde yüz ya, böyle hemen kaç kişiydiler? on beş kişi bu kadar. on altı kişi bile bu kadar.